Seçim çalışmalarını sürdüren diğer bir isim de AK Parti Pamukkale Belediye Başkan adayı Hüseyin Gürlesin'di. Hüseyin Gürlesin Çamlık bölgesindeydi. Gürlesin, Pamukkale'nin geleceğini beraber kuracağız, artık ben yaptım olmayacak, kararı çoğunluğa göre alacağız ve karar bizim olacak diye konuştu.
Çamlık temasları kapsamında çok sayıda esnafla bir araya gelen AK Parti Pamukkale Belediye Başkanı adayı Hüseyin Gürlesin, Pamukkale ilçesinde hizmet destanları yazacaklarını hatırlattı. Gürlesin, en büyük sıkıntının şeffaf olmamaktan kaynaklandığını düşünüyorum. Bizler sizlerin desteğiyle göreve geldiğimizde oda başkanlarımız, muhtarlarımız, sivil toplum örgütleri ve kanaat önderlerimizle tekrar bir araya geleceğiz. İlçemiz için önemli konuları beraber konuşup değerlendireceğiz. Pamukkale'mizin geleceğini beraber kuracağız. Artık ben yaptım olmayacak. Kararı çoğunluğa göre alacağız ve karar bizim olacak dedi.
İyi günler. İyi günler. Teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Çalıyorsun galiba. Deneme mi yapıyorsun?
Evet, biraz.
Çekilir mi? Fotoğraf çekilir mi şöyle?
Hayır hayır, bağlanabilirsin ya. Olmuyor. Şuna bağlı. Kendi çalmış olabilirsin.